Siz de Beykozlusunuz, siz de Beykoz'un meclis üyesisiniz. Ben size şimdi iki tane benzer fotoğraf göstermek istiyorum. Değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım. Bu İsrail'in Filistinlilere yaptığı zulüm. Bu İsrail'lerin Filistinlilere yaptığı zulüm. Bu Beykoz Belediyesi'nin Tokat köylülere yaptığı zulüm. İki tane benzer fotoğraf var burada. Değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım. Bakın, başka bir fotoğraf daha göstereceğim size. Vatandaş, vatandaş çatıya çıkmış, hava almaya çıkmamış. Barınma hakkını kullanmak için çatıya çıkmış. Vatandaşı çatıdan gaz bombalarıyla, polis zoruyla indirmeye çalışıyorsun, çalışıyorsunuz. Biraz vicdan. Bu, bu doğru mu? Yani sizin hiç içiniz, içiniz cızlamıyor mu? İçiniz cızlamıyor mu? Vatandaş çatıya çıkmış. Vatandaş neyi savunuyor? Barınma hakkını savunuyor. Barınma hakkını savunuyor. Yıllarca emek verdiği, para harcadığı, çoluğunun çocuğunun geleceği için mücadele ediyor. Sizler polisleri yığdınız oraya sabahın köründe. Tomalarla, gaz bombalarıyla. Yazıktır, günahtır. Vatandaş evini savunuyor. Vatandaş ne yapıyor? Vatandaşı ters kelepçeyle gözaltına aldırdınız. Bunu kim yaptı? Bunu siz yaptınız. Bunu Beykoz Belediyesi yönetimi yaptı. Biz, biz Beykozluyuz. Beykozlu'nun ayağına, tırnağına bir şey gelirse burada savunmak durumundayız.